Ha öyle mi?
Evet, anneniz de buraya geldi. Onunla da bir röportaj gerçekleştirdik. Dedi ki oğlum benim her şeyi çok özledim, seviyorum. Küslük aramızda olmaz dedi ama ben de bir anneyim dedi.
Tabii tabii, anne oğul arasında küslük olmaz.
Ben bir anneyim dedi.
Ama annemin burada olduğu sen <laughs> yemin ediyorum.
Ciddi olamazsınız. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Anneniz de burada, hatta başına da Jennifer Lopez bandanası bağlamış ve gelmiş.
Ya bayılıyor öyle şeylere.
Evet. Dedi ki
Anneme de buradan çok selamlar o zaman.
ilk adımı da dedi tabii ki oğlum ve gelinimden bekliyorum dedi. Küslük olmaz bizim aramızda.
Anladım. Ya annemin boyu bu kadar.
Sizi de çok sevdiğini de söyledi.
Sen nereden yakaladın onu da?
<laughs>
Nereden, kim nasıl tanıdı da ya?
Buradan geçerken gördüm.
Anladım. Güzel.
Neler söyleyeceksiniz bu durum için? Bir barış.
Annemle ilgili mi, Jennifer Lopez'le ilgili mi, yoksa annemin burada olmasıyla ilgili mi?
Hani Jennifer Lopez'i konuştuk. Annenizin burada olması ilgili ve de barışmayla ilgili. Ben dedi küs değilim.
Ya biz de küs değiliz yani, anne oğul arasında olur öyle şeyler de. Jennifer Lopez'le ilgili de fikrimi söyledim. Güzel. Annem seviyor böyle şeyleri.
Bu arada ilk adımı da sizden bekliyormuş, bilginiz de olsun diyelim.
Belki denk gelir çağırırım. Evet. Tamam anne.
<laughs>